Bu yanında çalışan Çınar. Bu kız tanıyor olabilir mi iç mimarlıktan İnci?
Tabii, arkadaş da onlar. Gerçi bence Çınar beğeniyordu kızı. Ama belli edemiyordu. Kız da çakmadı. Ben anladım tabii dakikasında. Akıllı uslu kız ama. Sakin.
Araları yok muydu yani?
Yo, arkadaştılar işte. Dedim ya, arada böyle çay içip sohbet falan.
Peki sağ ol, kolay gelsin.
Bir soru da ben sorayım. Çınar nerede? Babamın deyip bir numara verdi, arıyorum açmıyor. Başı dertte, orasını anladık. Ama eğer gelmeyecekse yerine birini bakacağım.
Gelecek. Birkaç güne.
Hadi bakalım.
Ceylin abla.
Bu anahtarlar hangi arabaya ait? Ha? Yalan söylemenin, saklamanın bir manası yok değil mi artık? Sana diyorum konuşsana.
İnci'nin bir arabası vardı.
Onu biliyoruz. Kim aldı bu arabayı, nasıl alındı bu araba? Kızım beni delirtecek misiniz ya? Ne saklıyorsunuz diyorum. O paralar ne? Ha? Ne diyorsunuz lan siz?
Saçmalama Ceylin abla ya. Benim bildiğim de bu kadar. Bana da anlatmazdı. Ayrıca bahsettiği kadar yakında değildik.
Öyle mi? Senden sonra nereye gitti peki? Çınar'la mı buluştu? Tanımıyorum demişsin, sevgilisinden bahsetmişsin. Kim? Sevgilisi kim? Kim diyorum, kim? Yalan mı söylüyorsun kızım? Sevgilisi olsa ben bilirdim ayrıca.
Bilmiyorsun işte. Vardı. Senden de sakladı, herkesten de sakladı. O senin bildiğin, tanıdığın gibi biri değildi.
Kes! Kes. Ağzını burnunu dağıtırım yoksa senin. İleri gitme.
Araba okulun otoparkında. Arada kullanıyordu zaten, orada saklıyor. Daha da bildiğim bir şey yok. Rahat bırakın ya beni.
Okulda mısın hala?
Evet, çıkacağım şimdi.
Tam çıkma, geliyorum. Meğer İnci'nin bir arabası varmış. Okulun otoparkındaymış. Geliyorum şimdi, bekle.
İmzala burayı. Geç bakalım.
Ne haber kanka?
Abi ne şimdi?
Babası cinayet büroda amir, abisi savcı, kendisi katil.
Sabah saatlerinde Reşitpaşa yakınlarında.
Kağıt toplayıcılarının çöp konteynerinde bulduğu kadın cesediyle alakalı detaylar gün yüzüne çıkmaya başladı.
Babası cinayet büro amiri, abisi savcı olan şahıs emniyetteki ifadesinden sonra savcılığa sevk edildi.
Gördün mü haberi?
Gördüm.
Ceylin! Ceylin! Ceylin dur! Ceylin dur. Dur. Polise haber verelim, cinayet mahallede olabilir.
İkimiz de şu an resmi olarak burada değiliz. Ben maktulün ablası olarak bir anahtar buldum. Gelip ona bakıyorum. Hepsi bu.
Olmaz.
Çekil, bekleyemem.
Olmaz.
Tamam. Ben de seni Pars'a şikayet ederim. Dosyaya ondan daha hakim olduğunu, Eren'e talimatlar verdiğini söylerim.
Yapmazsın.
Yapmam. Ben burnumun dibindeki kardeşimi tanıyamamışım. Beni ayakta uyutmuş. Ben onu kendi halinde bir kız zannederken başka bir hayat yaşıyormuş. Arabası var ya, arabası. Ben onu tanıyamazken sen beni nasıl tanıdın 2 günde? Öyle bir yaparım ki aklın durur. Ayrıca her yeri temiz. Belli ki bir süredir burada.
Aferin. Efendim. Tutuklu yargılama mı? Ne zaman duruşma?
Metin amirim, tamamen usulen soruyorum.
Oğlum rahat ol, işini yap.
Gece neredeydiniz?
İşten çıktım, eve geldim. Yemek yedik. Defne'yi benim ufaklığı uyuttum. Herhalde saat 9:30 filandı. Çınar da evdeydi. O da odasına çekildi. Ben de biraz televizyona baktım. İşte 11-12 gibi uyudum herhalde.
Tanıyor musunuz?
Daha önce hiç görmedim. Tanımıyorum.
Bir şey mi buldun?